Abdurrahim Karakoç, Hasan'a Mektup Şiiri 19. Anladım be Hasan, sende de iş yok. Bir şey düşünmezsin ekmekten gayrı. Allah sonumuzu hayır getirsin, güvencim kalmadı felekten gayrı. Ne yapsalar hemen unutuyorsun, hülyalarla gönül avutuyorsun. Rahatı davadan yeğ tutuyorsun, yoldaşın bulunmaz eşekten gayrı. Yazarım yazarım okur geçersin, sen kendini korumadan ne açarsın? Akşam sabah kovalarlar kaçarsın, Allah'a sen nesin ödlekten gayrı? Küfür ile doldurdular hurcunu, ödemekten korkuyorsun borcunu. Yiğit olan bulamazsa harcını, ömrü bir şey olmaz şelekten gayrı. Kuduzitler sokaklarda kol gezer, zulüm heybetleşen bir çığa benzer. Saklanma, gün olur seni de ezer. Yeter, adam ol, çık tünekten gayrı. Geçmişi unuttun, geleceğin hiç, bir koca duvarı yıkar bir kerpiç. Gerekirse ecel şerbetini iç, yiğite servet yok yürekten gayrı. Hasan'a Mektup 20. Son şiir. Hesap ettim, ayak altı, baş yedi. Vallahi nazlı yar gene geç kaldık. Hınzır bülbül gül dalında leş yedi. Katmerlendi zarar gene geç kaldık. Köprüler var perşembeden pazara, yapanda yüz yok ki yüzü kızara. Hastayı gömdükten sonra mezara, ilaç neye yarar? Gene geç kaldık. Akşamı geç saydık, sabahı erken, seyrettik kedileri ciğeri yerken. Hele şu bulutlar dağılsın derken, yollara yağdı kar, gene geç kaldık. Ok yetişmez oldu zor bezirgana, şimdiye katırlar bağlandı hana. Fuzuli telaşı bırak bir yana, denkleri yavaş sar, yine geç kaldık. Suya hasret kaldı deniz kızları, ekvatora heykel diktik buzları. Ankara'yı geçti at hırsızları, serde tembellik var, gene geç kaldık.